Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bin dokuz yüz doksan beş yılında Darphane tarafından basılmış olan Polis Teşkilatı'nın yüz ellinci yılı hatıra parasından bahsedeceğim. Öncelikli olarak teknik özelliklerine bakacak olursak eğer dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten meydana gelmektedir. otuz sekiz nokta altmış bir milim çapına sahiptir. yirmi üç nokta otuz üç gram ağırlığında olan bu hatıra paramızın baskı tipi özeldir. Kenar kısmı ise tırtıllı olarak yapılmıştır. bin iki yüz adet basımı gerçekleştirilmiştir. Nominal değeri ise elli bin liradır. Ee, polis, kamu düzenini ve vatandaşların canını, malını ve temel hak ve özgürlüklerini korumakla görevli, yasa uygulayıcı bir çeşit kamu görevlisidir. Tüm ülkelerde polis kuvvetlerine veya polise benzer yetkililer ile donatılmış diğer güvenlik birimlerine rastlanmaktadır. Birbirine bağlı olarak polisler üniformalı veya, e, sivil kıyafette olabilirler. Görevin türüne göre tabanca gibi hafif silah veya ağır silah kullanımı yetkisine sahiptirler. Şöyle sizlerle hatıra paramızı yakından inceleyecek olursak eğer, e, polis teşkilatının yüz ellinci yılı yazısını görüyorsunuz üst kısımda. Alt kısımda ise bin sekiz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz doksan beş tarihlerine yer verilmiştir. Orta kısmını incelediğimizde ise, e, polis rozetini görmekteyiz. Rozeti yakından incelediğimizde ise en üst kısımda polis yazısını görüyorsunuz. Orta kısımda ay yıldıza yer verilmiştir. Kenar kısmında bir çelenk görüyoruz ve en alt kısımda ise bir kartala yer verilmiştir. Şöyle sizlere hatıra paramın arka yüzeyini göstermek istiyorum. Hatıra paramızın arka yüzeyine göz attığımızda ise, e, kenar kısmında Türkiye Cumhuriyeti yazısı bulunmakta. Başak ve yaprak desenlerini görüyorsunuz kenar kısımlarında. Üst kısımda ay yıldıza yer verilmiştir. Bahsetmiştim zaten. Nominal değeri elli bin lira ve bin dokuz yüz doksan beş tarihini görüyorsunuz. Alt kısımda ise darphanenin damgasına yer verilmiştir. Kenar kısmı bahsettiğim gibi tırtıllı olarak yapılmıştır. Kapsül içerisinde muhafaza edilmekte. Son olarak ülkeler arası ve birimler arası farklılıklar olmakla birlikte polisler genellikle şu hizmetleri yerine getirmektedirler. Kamu düzenini ve güvenliğini sağlamak, suçları önceden tespit etmek, gerçekleşmesini önlemek ve soruşturmaları gerçekleştirmektir. Çeşitli belgeler ve lisansları düzenlemek, çeşitli birimlere ayrılan polis teşkilatı, genel hizmet, Yunuslar, Şahinler, T E M, K O M, trafik, asayiş, özel harekat, çevik kuvvet, istihbarat ve benzeri birçok birimden meydana gelen polis teşkilatı bugün itibariyle yüz yetmiş altı yaşında, nice yıllara diyerek bu videoma nokta koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.